Uyandın. Tebrikler. Antik Roma'da doğdun. Şimdi aklına hemen gladyatör olurum, arenada aslanlar keserim falan gelmesin. Gerçekte büyük ihtimalle ömrün gladyatörlerin kanını silmekle veya zenginlerin yemek artığını taşımakla geçecek. Çünkü Roma'da halk ikiye ayrılır. Senatörler ve geri kalan çöpler. Sabah kalktığında modern dünyadaki gibi kahve yok. Kahvaltın ekmek, zeytin ve biraz şarap. Evet, sabah sabah şarap içiyorsun. Çünkü suya güvenilmez. İçinde nehirden gelen balık parçaları falan olabilir. Ve bir şeyler mi alman lazım? Bunun için foruma gitmen lazım. Forum dediğim Facebook değil, gerçek forum. Orada millet hem alışveriş yapar, hem kavga eder, hem de son dedikoduları yayar. Su içmek mi? Şehirdeki çeşmelerden alırsın. Ama tadı biraz nasıl desem, antik boru aromalı. Eğer fakirsen ki %90 ihtimalle fakirsin, tek eğlencen amfiteyatroya gidip gladyatör dövüşlerini izlemek. Ama dikkat, imparator kötü bir karar verirse senin de arenada eğlence malzemesi olman işten bile değil. Zenginsen o zaman hayat başka. Hamamda gününü geçirirsin, şarap havuzunda yüzer gibi içersin ve en önemlisi politikada bol bol yolsuzluk yaparsın. Ve bu arada Roma'da takvim bugünkü takvimin temelini oluşturuyor. Temmuz Julius ve Ağustos Augustus isimlerini direkt imparatorlardan geliyor. Ve Roma yolları, o meşhur bütün yollar Roma'ya çıkar. Lafı boş değil. 400 bin kilometreden fazla yol yapmışlar enayiler. Eğer şanslıysan Roma lejyonuna alınabilirsin. Günlerce yürüyüş, zırhın içinde pişmek, kum fırtınası, yağmur ve her an Germen kabilelerinin seni mızrakla dürtme ihtimali. Yani filmlerdeki gibi kahramanlık yok. Daha çok ölmeden önce biraz daha yürüyelim durumu. Romalılar eğlenmeyi sever. Şenlikler, tiyatrolar, dev ziyafetler. Ama unutma, eğlence demek aynı zamanda dedikodu demek. İmparatorun sevgilisinin aslında komşunun kızı olduğunu öğrenebilirsin. Ya da gladyatörlerin bazılarının sahte dövüştüğünü. Ve evet, Roma'da TikTok yok ama forumlarda dedikodu yapmak daha hızlı yayılır. Sonuç, Roma'da doğmak Instagram'da Roma fotoğrafı paylaşmak kadar romantik değil. Daha çok ter, kan, şarap ve lağım kokusunun birleşimi gibi. Ama yine de Ave Caesar diyerek yaşamak biraz havalı olabilir. İngilizcem baya kötü bu arada. Yani Antik Roma'da doğsaydın büyük ihtimalle kahraman değil, hikayeyi anlatan sıradan bir vatandaş olurdun. Ama merak etme, en azından Netflix dizilerinde hep çok cool görünürdün.